Merhaba arkadaşlar. Bir üçgenler videosuyla daha yine beraberiz. En son Thales teoreminde kalmıştık arkadaşlar. Devam edelim bakalım. En az üç paralel doğru kendilerini kesen doğruları karşılıklı olarak orantılı parçalara ayırdık. Aslında bunun üçgen haliyle biz bu özelliği zaten göstermiştik arkadaşlar. Yani buradaki A B'nin B C'ye oranı D E'nin E F'ye oranına eşit. İsterseniz bunlara bir e, şuraya X diyelim, şuraya Y diyelim. Bakın D'ye Z diyelim, E F'ye de T diyelim. Yani arkadaşlar X bölü Y eşit olacaktır Z bölü T'ye. Tabi bunları yer değiştirebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz Z bölü X, T bölü Y diyebilirsiniz. İsterseniz arkadaşlar Y bölü T, X bölü Z diyebilirsiniz. Yani e, orantının özelliklerini arkadaşlar kullanabilirsiniz. Tabi şuradaki unutmayacağız. Paralellik şart arkadaşlar. Şunlar paralel olmazsa bu oranlar ortaya çıkmaz. Örneklerimize geçelim. Yukarıdaki verilere göre x kaçtır? Arkadaşlar dikkat ederseniz şurada A B paralel C D, o da paralel E F. Yani üç doğru birbirine paralel. O zaman ne olacaktır arkadaşlar? Thales teoreminden bunun buna oranı, bunun buna oranına eşit. Ya da şöyle ters de yapabiliriz. X'in on ikiye oranı yirminin ona oranına eşit. yirmi bölü on. Kaç katıdır arkadaşlar? iki katıdır. ona böldüm bir. ona böldüm ne olacaktır? iki olacaktır. O zaman bir kere x, x, iki çarpı on iki de yirmi dört olacaktır arkadaşlar. Cevabımız yirmi dört. Yani arkadaşlar dikkat ederseniz on iki katına çıkmış yirmi. O zaman on ikinin iki katı yirmi dört. Bu şekilde de bir oran kurabilirsiniz. Evet, ikinci özelliğimiz arkadaşlar. Birincisi Thales, ikincisi bu. Kesişen iki doğru. Bakın üçgen şeklinde vermiş. Biz bu şekli daha önce detaylı bir şekilde aslında inceledik. Temel orantı teoreminde arkadaşlar. Hatırlarsanız. Buradaki küçük üçgen A D E ile A B C neydi arkadaşlar? Benzerdi. Ee, peki hangi sonuçlar ortaya çıkıyordu arkadaşlar? Ee, istiyorsanız hemen hatırlatalım. Buraya X desek, buraya Y desek, A E'ye Z desek, E C'ye T desek, D E'ye M ve B C'ye de N desek arkadaşlar. Tüm sonuçları yazalım. Burada arkadaşlar şunu söyledik zaten Thales teoreminden X bölü Y eşit olacaktır Z bölü T'ye.
Evet. <coughs> Ondan sonra arkadaşlar şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın küçük üçgende şuradaki e, açımız nereye görüyor? X'i. Peki büyük üçgende açımız nereye görüyor arkadaşlar? X artı Y. Bakın X artı Y. Küçük üçgenden başlamıştım. Bakın şu açımız nereye görüyor? Z'yi. Peki buradaki açımız ne olacak? Z artı T'yi görecek. Ki şuradaki açımız küçük üçgende M'yi görüyor. Şu açımız büyük üçgende arkadaşlar N'yi görecektir. O zaman bakın X bölü X artı Y eşittir Z bölü Z artı T, o da eşittir M bölü N arkadaşlar. Bunu böyle bileceğiz. A D bölü A B demiş. Bakın A D bölü A B yani X bölü X artı Y, A E bölü A C, D E bölü B C yani M bölü N eşit arkadaşlar. Hepsini daha önce zaten bir defa göstermiştik. Örneklerimize geçelim arkadaşlar. Aşağıda verilen, aşağıda verilen şekillere göre X değerini bulalım. A'dan başlayalım arkadaşlar. Buradaki X'i bulmak için ne yapacağız arkadaşlar? Bakın altı bölü hepsi ne yapıyor arkadaşlar? altı ile artı dokuz on beş. O zaman altı bölü on beş eşit olacaktır dört bölü x'e. dört bölü x. İçler dışlar çarpımı yapalım arkadaşlar. altı x altmışa eşit. Her tarafı altıya bölsek x on olacaktır arkadaşlar. Peki B şıkkına gelelim. Burada yine arkadaşlar dikkat edin. Şurada üçgenini bu şekilde almam lazım arkadaşlar. Eğer e, yatay olursa yine şuna dikkat edin. Bak paralel olanlar şu ikisi mi? A B ile F'de. Demek ki şuradan başlayacağım arkadaşlar. Lütfen bunu da unutmayalım. O zaman on iki bölü on sekiz mi olacak arkadaşlar? on iki bölü on sekiz eşit olacaktır x bölü on beş. X bölü on beş arkadaşlar. Şunu altı ile isterseniz sadeleştirelim hemen. altıya böldük arkadaşlar. iki. altıya böldük. üç. İçler dışlar çarpımı yapalım. üç çarpı x üç x iki çarpı on beş kaç olacaktır? otuz. Her tarafı üçe böldük mü sonuca ulaşırız. X eşittir arkadaşlar. Burada da on olacaktır. Geldik C şıkkına arkadaşlar. Bakın şuradan alacağım arkadaşlar. Lütfen unutmayalım. Şuralardan değil. Şurada bir paralellik yok. Buradan da alamam. Bakın paralellik yok. Şunu aldığım zaman paralelliği görmüş oluyorum arkadaşlar. O zaman ne diyeceğim arkadaşlar? Bakın dört bölü dört artı x ya da x artı dört. Şurada yapalım isterseniz. dört bölü x artı dört ya da dört artı x.
Neye eşit olacaktır arkadaşlar? sekiz bölü on iki. Evet arkadaşlar. Şöyle yapabiliriz isterseniz. dörde böldük. bir. dörde böldük arkadaşlar. iki. İkisi arasında da sadeleştirme yapalım. ikiye böldük bir. ikiye böldük altı olacaktır. Şimdi bir çarpı dört artı x yine dört artı x olacak. altı çarpı bir de yine altı olacaktır arkadaşlar. dördü bu tarafa aldık mı x'i iki bulmuş olacağız arkadaşlar. Yukarıdaki verilere göre B C x uzunluğu kaç birimdir arkadaşlar? Bakalım. D E paralel B C arkadaşlar, bakın paralelliği bize vermiş. Güzel. Buradaki C D açıortay, A E üç birim, E C altı birim. Buna göre x nedir? Şimdi arkadaşlar şu ikisi birbirine paralel olduğuna göre, yani D E ile B C, şuradaki açım arkadaşlar, bakın buraya alfa dersem şuraya da alfa demek zorundayım. O zaman Z kuralı ya da iç ters açılardan ne olacaktır? Burası da alfa olacaktır. Bakın arkadaşlar bu ikisi ne çıktı? İkizkenar üçgen çıktı. O zaman alfa altıyı görüyorsa burada da alfa altı görecek. Yani D E uzunluğum arkadaşlar altı birim olacaktır. Şimdi arkadaşlar benzerliğimizi kullanabiliriz. Ne yapıyorduk arkadaşlar hatırlarsanız? altı bölü x eşit olacaktır üç bölü üç artı altı, yani üç bölü dokuza. Sadeleştirme yapalım isterseniz arkadaşlar. üçe böldük bir, üçe böldük iki olacaktır. Şimdi bir çarpı x x, iki çarpı dokuz ise on sekiz olacaktır. Demek ki doğru cevabım on sekiz. Yukarıdaki verilere göre B D bölü D A, B D bölü D A. Bakın B D bölü D A nedir? İstiyorsanız arkadaşlar B D'ye x diyelim. B D uzunluğuna. D A uzunluğuna da arkadaşlar y diyelim. O zaman B D bölü D A, yani bizden istenen ne olacaktır arkadaşlar? X bölü y. Demek ki bizden x bölü y'yi arkadaşlar istiyor. Şimdi burada hatırlarsanız arkadaşlar benzerliği kullanıyorduk. Nasıl yapıyorduk bunu? Şu şekilde değil mi arkadaşlar? Şöyle biraz daha bu tarafa alayım. Şuradan yazabiliriz. Ee, x bölü x artı y, bakın x bölü x bölü x artı y, yani şöyle. Neye eşit arkadaşlar? on beş bölü yirmi dörde.
on beş ile yirmi dört arasında sadeleşme yapılabilir. İkisini de üçe bölebiliriz. üçe böldük arkadaşlar, kaç olacaktır? beş. üçe böldük, kaç kalacaktır? sekiz. Peki içler dışlar çarpımı yapalım. sekiz çarpı x, sekiz x, beş çarpı x artı arkadaşlar beş x artı beş, yani ayrı ayrı çarpabilirsiniz. beş x artı beş y olacaktır. beş x'i bu tarafa alırsak sekiz x'ten çıkarmış olacağız. Ne kadar kalacak? üç x. Neye eşit arkadaşlar? beş y'ye eşit. Bizden istenen ne arkadaşlar? X bölü y. O zaman arkadaşlar beş kalsın, y'yi bunun aşağısına alalım. beş kalsın demiştik. üçü de bunun altına alalım. Dikkat ederseniz yine aynısı yapıyor. üç x beş y. Y'yi aşağı aldım. beş durdu. üçü de bu tarafta aşağıya aldım. Böyle olarak yazdım yani arkadaşlar. O zaman x bölü y ne olacaktır? beş bölü üç olacaktır. Yukarıdaki verilere göre C D yani x kaç birimdir arkadaşlar? E F paralel B C. Şuradaki G F de D C'ye paralel. altı birim, sekiz birim, dokuz birim uzunluklar verilmiş. Buna göre C D uzunluğu yani x nedir arkadaşlar? Şimdi bu iki üçgen arkadaşlar şurada bir ortak kenara sahip. A C ortak kenarına sahip. Burada arkadaşlar A F bölü A C diyor muyduk? Benzerlik oranını bulurken. E burada aynı şekilde A F bölü A C diyeceğiz. Yani arkadaşlar ikisinin benzerlik oranı aynı. Peki benzerlik oranı aynı zamanda şu şekilde mi buluyoruz? altı bölü sekiz. Burada da dokuz bölü x. Madem benzerlik oranları aynı, buradaki benzerlik oranlarını kullanalım. Sonuçta aynı olacak. A F bölü A C yerine E F bölü B C de kullanabiliriz. A F bölü A C yerine F G bölü C D de kullanabiliriz. O zaman hemen yapalım işlemimizi. altı bölü sekiz eşit olacaktır dokuz bölü x'e. İki üçgende benzerlik oranları aynı arkadaşlar. Peki e, içler dışlar çarpımı yapalım hemen. altı x eşittir kaç olacaktır? yetmiş iki. altıya böldüğümüz zaman arkadaşlar x değerimiz on iki olacaktır. Evet gençler, yukarıdaki verilere göre x kaçtır? Şuraya dikkat edelim bakın. Tepe noktasını burası alırsam arkadaşlar. Şu üçgende bakın paralellik şurada var. E F ile D A paralel.
Ondan sonra bu üçgende de tepe nokta burası arkadaşlar. F G ile B C paralelmiş. Buna göre X kaç birimdir arkadaşlar? Onu istiyor bizden. Şimdi biz B A D üçgenine bakalım. Buradaki üçgende benzerlik oranım altı bölü on mu arkadaşlar? Bakın altı bölü on. Peki bu B E bölü B D mi olacak? Yani şöyle aynı zamanda şu şekilde değil mi arkadaşlar? Bakın. Peki altıya on olması için örneğin arkadaşlar ben buraya altı desem benzerlik oranı aynı çıkacak ya. Ben buraya altı desem arkadaşlar istiyorsanız altı T de diyebilirsiniz. altı X de diyebilirsiniz. altı A da diyebiliriz. Mesela altı A diyelim isterseniz. altı A desem şurası dört A olmalı ki toplamı yine on olsun arkadaşlar. Evet. Çünkü bakın altı A bölü on A. altı A bölü on A. Bakın yine altı bölü on olacaktır. altı bölü on. O zaman burası arkadaşlar örneğin şurası, şu kısım ne olacaktır? Yine aynı oran çıkması lazım. Demek ki arkadaşlar buraya da istersek dört B'ye altı B verebiliriz. Şimdi geldik A B C üçgenine arkadaşlar. O zaman ne olacaktır? A F bölü A B. A F bölü A B. A F dört B. A B de toplam on B olacak. Neye eşit? F G bölü B C yani sekiz bölü X arkadaşlar. sekiz bölü X'e eşit olacak. Zaten B'lerimiz arkadaşlar sadeleşir. Yani dörde altı, dörde altı diye de yazabilirdim arkadaşlar. Zaten oran olduğu için verdiğiniz B değerleri, A değerleri sadeleşecektir. İçler dışlar çarpımı yapalım. dört x eşittir seksene. Her tarafı dörde böldüğüm zaman x değerim yirmi çıkacaktır. Yukarıdaki verilere göre E F şurası arkadaşlar kaç birimdir? Şimdi burada arkadaşlar şunların oranını isteseydi hemen bulacaktık. Ama şu üçün oranını nasıl tespit edeceğim arkadaşlar? Üçgene benzeterek arkadaşlar. Eş iki üçgen bulacağım bu şekilde. Hemen D A'ya paralel bir doğru parçası çizelim. Bakın şöyle çizdik. Peki arkadaşlar bunlar ne olacak? Şurası da beş birim uzunluğunda olacak. Tabi hepsi x de az evvel E F değil mi? O zaman x'ten beşi çıkarsak şurası da ne olacaktır? X eksi beş olacaktır arkadaşlar. Ee, diyelim ki burası K'dır. Şu noktamız K olsun. Şu noktamız da L olsun arkadaşlar. Peki burası ne olacak?
Burası da arkadaşlar beş olacaktır. Tamamı on dokuzdu. on dokuzu siliyorum artık. on dokuzdan beş çıkarırsam şuradaki L B ne kalacak? on dört birim kalacaktır arkadaşlar. Peki paralellikleri gördük. D C beş birim yazmış. on dokuz birim yazmıştım. Şimdi ben B F kısmını arkadaşlar buradaki katsayıyı yazıyorum. Ve dört K diyorum. O zaman F C kısmına da arkadaşlar buradaki katsayıyı yazıyorum. üç bir de K yanına yazıyorum. Neden? İkisi on iki K'da eşitlendiği için arkadaşlar. Peki ben B F'ye dört K dedim. Şu uzunluğa dört K dedim. F C'ye de arkadaşlar şu kısma da üç K dedim. O zaman C L B üçgeninde benzerlik var mı? Var. Şuradaki küçük üçgenle büyük üçgen benzer. Nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Şu kenarları şu şekilde. üç K bölü yedi K. Şuraya yazalım. üç K bölü yedi K eşit olacaktır. X eksi beş bölü on dörde. X eksi beş bölü on dörde. Peki K'lar sadeleşir mi arkadaşlar? Evet, hemen K'ları sadeleştirelim. yedi ile on dörtte sadeleşir mi? Evet. yediye böldüm bir, yediye böldüm iki. iki çarpı üç arkadaşlar altı eşittir. bir çarpı x eksi beş de yine x eksi beş olacaktır. Eksi beşi buraya alırsak artı beş olarak gelir. altı ile toplanırsa on bir eşittir x bulunacaktır. Demek ki x uzunluğum on bir birimdir. Geldik on ikinci soruya arkadaşlar. A B C üçgen B D E F kare, bakın B D E F kare demek ki tüm kenar uzunlukları arkadaşlar birbirine ne olacaktır? Eşit olacaktır. O zaman şu iki kenar da birbirine paralel mi? B D ile F E. Yani paraleli bize söylemesine gerek yok arkadaşlar. Ee, F E ile B D ya da B C birbirine paralel. Şuralara x dersek hepsi de ne olacaktır arkadaşlar? X birim olacaktır. Peki bakalım arkadaşlar. A B uzunluğunu bize şuradaki A B uzunluğunu on beş olarak vermiş. A B uzunluğum on beş. Peki B C uzunluğu arkadaşlar. B C uzunluğu da on birim. Şuranın hepsi arkadaşlar on birimmiş. Buna göre bizden karemizin çevresini istiyor arkadaşlar. Bir kenar uzunluğunu bilirsem dörte çarparsam çevresini de bulmuş olacağım. Peki bakalım benzerliği kullanabilecek miyiz arkadaşlar? Paralellik var demiştik. Şuradaki A F uzunluğunu biliyor muyum? Tamamı on beş. Burası da x olduğuna göre arkadaşlar on beşten x'i çıkarırsak A F'yi bulabiliriz. O zaman A F ne arkadaşlar? on beş eksi x. Şimdi bulabilir miyiz? Evet. A F bölü A B. Yani on beş eksi x Bölü şuradan şuraya kadar arkadaşlar bakın on beş eksi x tamamı on beş eşit olacaktır. F E bölü B C'ye arkadaşlar. F E ne? X, B C nedir? ondur arkadaşlar. Peki ne yapabiliriz? Sadeleştirmeyi yapabiliriz arkadaşlar. X'ini, şu x'ini de beşe bölebiliriz. beşe böldük. iki, beşe böldük. üç kalacaktır. Peki iki çarpı on beş eksi x ne olacaktır? Ayrı ayrı çarpacağız arkadaşlar. iki çarpı on beş eksi x yani otuz eksi iki x olacak. üç çarpı x üç x olacak. Eksi iki x bu tarafa gelirse artı iki x olarak üç x ile toplanacak. otuz eşittir beş x olacak. Her tarafı arkadaşlar beşe böldük mü altı eşittir x bulunacak. Peki bulduk mu cevabını? Hayır arkadaşlar. Çünkü bizim çevremiz arkadaşlar x'i altı bulduğumuza göre dört ile çarpacağız. Çevremiz dört çarpı altıdan yirmi dört bulunacaktır arkadaşlar. Orta tabana geldik arkadaşlar. Orta taban nedir arkadaşlar? Şuradaki iki kenarın, bu bir çeşit kenar üçgen arkadaşlar. Yani ikizkenar ya da eşkenar üçgen olmasına gerek yok. Burada arkadaşlar şuradaki iki e, kenarın orta noktalarını birleştirirsek D E oluşur arkadaşlar. İşte buradaki D E arkadaşlar buraya zaten paralel olacaktır. Şu ikisi paraleldir. İki tane kenar ortayı birleştirirseniz mecburen arkadaşlar bunlar paralel olacaktır. İşte bu paralellikten dolayı örneğin burası A ise burası da A ya arkadaşlar. Burası B ise burası da B. Yani A bölü iki A. A'lar sadeleşir. Bakın oran ne çıkacak? bir bölü iki. B bölü iki B. O da aynı şekilde bir bölü iki çıkar. Demek ki arkadaşlar B C D E'nin iki katı. Yani siz buraya örneğin X derseniz mecburen burası iki x olacaktır. Y derseniz iki y olacaktır. Çünkü oranım neydi? bir bölü iki. bir bölü iki. bire iki arkadaşlar. Yani orta taban nedir? Şuradaki kenar ortayları gördüğünüz anda arkadaşlar bilin ki şu küçük tabanım büyük tabanımın yarısı olacaktır arkadaşlar. Orta taban dediğimiz şey bu arkadaşlar. Örneklerimize geçelim. Orta taban örnekleri arkadaşlar. Şimdi A'dan başlayalım. Dikkat ederseniz orta taban mı? Evet. O zaman on ikinin yarısı altı. Demek ki benim x değerim arkadaşlar altı olacak. Yani kısa olan uzun olanın yarısı olacaktır.
Şimdi burada arkadaşlar B'ye bakalım. Yine kısa olanı vermiş. O zaman büyük olanı onun iki katı olacak. Yani x kaçtır arkadaşlar? sekizdir diyeceğiz. Şuraya geldik. Bakın paralellik burada var arkadaşlar. Peki kısa olan bu, uzun olan bu. Yine orta taban mı? Evet. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz şurayı vermemiş bana. Ama paralel olduğunu söylemiş. Yani bakın şurada ne var? Kenar ortaylık var. Şurada paralellikten dolayı mecburen bir kenar ortaya çıkar arkadaşlar. Yani bunlar birbirlerini doğururlar. Eğer paralellik vermişse, e, kenar ortaya vermişse diğeri de mecburen kenar ortaya. İkisi kenar ortaya vermişse burası mecburen paralel olacaktır. Peki arkadaşlar o zaman onun yarısı ne olacaktır? beş, yani buradaki x uzunluğu beş olacaktır. Buraya geldik arkadaşlar. Bakın D E, D E burası arkadaşlar. B C, B C de burası. Siz D E'ye örneğin A derseniz. Bak D E'ye A dedik arkadaşlar. B C ne olacaktır? iki çarpı A'dan iki A. E A'ya iki A ne demek arkadaşlar? Orta taban demek. O zaman şu iki uzunluk birbirine eşit A D ile D B. Aynı zamanda bu iki uzunluk da eşit. Yani şuradaki x'in de dört olması gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, A B C D E F üçgen. Şurada D E ile B C'yi paralel vermiş. Peki burada arkadaşlar dikkat ederseniz şu D E F üçgeninde şu ikisi nedir bakın? Kenar ortay mı? K L doğrusu kenar ortay mı bunlara göre? Peki o zaman orta taban mı? Evet. O zaman şu D E ile K L de birbirine yine paraleldir arkadaşlar. Peki verilenlere göre B C'yi bizden istemektedir. K L'yi dört vermiş. Evet, B C'yi bizden istiyor. Peki şu küçük üçgene bir bakalım arkadaşlar. Yani F E D üçgenine. Orta taban mı K L? Evet, o zaman D E'nin yarısı diyebilir miyiz? sekiz. Şimdi büyük üçgene geldim arkadaşlar. Paralellik var mı? D E ile B C vermiş. Peki burada kenar ortay mı? Eşit iki parça mı? O zaman bu iki parça da eşit olmalı bakın. A E ile E C de eşit. Demek ki bunlar arkadaşlar ne olacaktır? D E'miz buraya göre orta taban olacaktır. Yani A B C'nin orta tabanı olacaktır D E. Demek ki B C'nin arkadaşlar yarısıdır. O zaman B C buranın iki katı olacak. Yani B C ne olacaktır? iki çarpı sekizden on altı olacaktır arkadaşlar. Şu B C uzunluğu şuranın iki katı şu üçgene göre arkadaşlar. Evet arkadaşlar, A B C üçgen. Burada D E ile F G bakın arkadaşlar şu ikisi paralelmiş. Ee, D E yirmi dört birim. A F'ye isterseniz hemen K diyelim. A F burası. K dedim. O zaman F C ne olacaktır arkadaşlar? Şurası iki K olacaktır. Şimdi burada arkadaşlar dikkat ederseniz arkadaşlar burada ne var? Yine bir kenar ortaylık var. Orta taban özelliğini kullanabilir miyim acaba? Şunu devam ettirelim.
Burası ne olsun arkadaşlar? H olsun. Evet. Şuradaki A H arkadaş D E'ye ve yani D E'ye paralel çizdiğime göre F G'ye de paralel olacaktır. Şuradaki A B H üçgenine dikkat edelim. Orta taban çıktı mı arkadaşlar? Bakın paralellik var. Şu ikisi birbirine eşit olduğuna göre bunlar da ne olacaktır? Yine eşit olacaktır. yirmi dördün iki katı şu A H uzunluğu kırk sekiz olacaktır arkadaşlar. Peki geldim A C H üçgenine arkadaşlar. Burada bir orantı var mı? Var. Şu ikisi paralel mi? Evet. Bakalım iki K bölü üç K mı diyeceğiz arkadaşlar? iki K bölü üç K eşit olacak X bölü kırk sekize. X bölü kırk sekiz arkadaşlar. İkiler sadeleşti. Şey, K'lar sadeleşti, özür dilerim. <clears throat> Üçleri de sadeleştirebiliriz arkadaşlar aslında. üçe böldük bir, üçe böldük on altı. bir çarpı x, x olacaktır. on altı çarpı iki de otuz iki olacaktır. Demek ki arkadaşlar F G buradaki x uzunluğum otuz iki birimmiş. Yukarıdaki verilere göre D E X kaç birimdir? Ee, A E ile E C'yi eşit vermiş. on dört birim, D B'yi iki birim, B C'yi on altı birim vermiş. Buna göre X nedir arkadaşlar? Şimdi ben buradaki arkadaşlar dikkat ederseniz e, eşitliği gördüm. Yani buradan bir orta taban elde etmeye çalışıyorum. Hemen B C'ye paralel yapalım. Şimdi şunu tabi paralel çizdiğimizde arkadaşlar burası da ne olacaktır? Dik olacaktır. Peki tamamı nedir arkadaşlar? on dört artı ikiden on altı. Yani şurası da yarısı olacak ya, diyelim ki buraya e, A, B, C, D, E, F diyelim. A F ile F B'nin eşit olması lazım. Çünkü burası paralel. E bunlar da eşitse orta taban özelliğinden dolayı A F ile F B de eşit olacak arkadaşlar. A B'nin hepsine kadar on dört artı iki on altı. Yarısını arkadaşlar sekiz. O zaman arkadaşlar şu on dördü silelim. Şuradan şuraya kadar A F uzunluğum ne olacaktır? sekiz birim. Peki F B uzunluğum o da sekiz olması lazım. E iki, bu D B iki olduğuna göre buraya ne kaldı arkadaşlar? altı kaldı. O zaman F E arkadaşlar orta taban özelliğinden B C'nin yarısı mı olacak? on altının yarısı. Bakın burası da ne çıktı arkadaşlar? sekiz çıktı. Şurada bir dik üçgen var mı arkadaşlar? Bakın. F E D dik üçgen. üç, dört, beşin özel hali var mı peki? üç, dört, beş üçgenimin evet iki katı var. altı, sekiz ve on. O zaman arkadaşlar hipotenüs ne olacak? on olacak. altı, sekiz. Benim x uzunluğum arkadaşlar on birim olacaktır.
Evet gençler, F kırk sekize geldik, kelebek benzerliğine. Dilerseniz burada bitirelim arkadaşlar. Bunu bir sonraki videoda anlatalım. Umarım anlattığım şeyler size fayda sağlıyordur. Üçgenler dokuz videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.